Zengin abi, hazır hava güzelken tatile mi gitsek? Olur fakir, gidelim. Lan bu nasıl tatil yeri? Kardeşim ne diyorsun, anlamıyorum. Baba olamaz. Ben L G S'yi kazanamadım. Sorun değil oğlum. Ben seni nasıl olsa Londra'nın en iyi lisesine göndereceğim. Hiç merak etme. Baba ben L G S'yi kazanamadım. Ah oğlum, ben seni zaten L G S'yi kazanamayacağını biliyordum. O yüzden seni sanayiye veriyorum. Ya baba, insan evladına bunu yapar mı ya? Hadi hadi. Gol! Nasıl da yendim seni ama. Ya kardeşim senin verdiğin oyun konsolu bozuktu ya, Allah Allah. Ha, aynen aynen, kesin öyledir. Ha, ha, ha. Evet Recep İvedik Bey, hazır mısınız? Sorunuz geliyor. Hazırım Kenan Bey, sorunuz gelsin. Tamam, sorunuz şu. iki artı iki eşittir kaç eder? A beş, B dört, C yirmi iki, D bilemiyorum abi. Bu soru kolaymış Kenan Bey. Cevap B şıkkı, yani dört. Emin misiniz? Eminim. Son kararınız mı? Evet, son kararım. O zaman cevabı açıklıyorum. Doğru bildiniz Recep İvedik Bey. Bravo. İşte bu.
Ee, evlat, köyü sevdin mi?
Ya Osman amca, böyle köy mü olur Allah'ını seversen ya.
Z kuşağısınız ya, ondan köy sevmiyorsunuz.
Hayda Osman amca, köy sevmemenin Z kuşağıyla ne alakası var? Hey Google, Türkiye'nin en iyi fen lisesi hangisidir?
Türkiye'nin en iyi fen lisesi Galatasaray Lisesi.
Hey Google, Galatasaray Lisesi kaç puan?
Galatasaray Lisesi tamı tamına beş yüz puan.
Hey Google, Galatasaray Lisesi'ni kazanmak için ne yapmamız gerekir?
Galatasaray Lisesi'ni kazanmak için çok ama çok ders çalışmalı, çok paragraf soruları çözmeli ve çok kitap okumak gerekir.
Hmm. Tamam Google. Arkadaşlar artık Minecraft animatörlüğü bölümleri önce Minecraft animatörlüğü kanalına, sonra da Lego Taş Disney Plus kanalıma yükleyeceğim, bilginize. Arkadaşlar bu video tamamen eğlence amaçlı yapılmaktadır. Gerçeklikle hiçbir alakası yoktur, bilginize. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın.